Hepiniz Analiz Fan Token kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün sizlerle birlikte genel piyasayı kontrol edeceğiz. Tokenler tarafında neler oluyor? Bitcoin tarafındaki tek mum beklentimden sonra Bitcoin tarafı tek mum atmaya doğru devam ediyor. Biliyorsunuz ki bugün çok fazla veri gelecek. Enflasyon kararı zaten geldi. Şimdi de faiz artırım e, kararı gelecek arkadaşlarım F E D tarafından. Bunun etkisi büyük çünkü elli baz puan fiyatlanmaya başlamıştı ki e, tekrardan böyle olumsuz sonuçlanmalar gelmezse Şubat'ın birine kadar tüm ürünlerde yükseliş beklediğimizi zaten biliyorsunuz. Peki şu tokenler neyi bekliyor? Neden yükselmiyorlar? Neden piyasa dönerken onlar çok az tepki veriyorlar? Arkadaşlarım ben bunu açıklamaktan yoruldum. Siz zaten belki de biliyorsunuzdur ama tekrardan söylüyorum. Dünya Kupası bitene kadar tokenler çıkmayacak. Arkadaşlarım mantık çok basittir. Beklenti varsa beklentiye göre çıkarlar ama beklenti bitmişse, yani olay gerçekleşmişse düşüşe doğru geçmek zorunda kalıyorlar. Şimdi Bitcoin tarafından başlayalım. Zaten daha fazla şey göstereceğim size bu videoda. Lütfen dikkatli bir şekilde izleyin. Tüm tokenlere bakacağız, merak etmeyin. Ee, şöyle anlatayım Bitcoin tarafını. Zaten beklentimiz bu yöndeydi. Hatta şöyle on yedi bin altı yüz seviyesinin aşağısında bu saatten sonra kapatmazsak çok büyük savaş dönecek orada. on yedi bin altı yüz aşağısında kapatmazsak Bitcoin tarafını yirmi bin dolarlarda görme şansımız artmaya başlayacak. Tabii ki bu olaylarda olurken, e, C Z tarafı boş durmayacaktır. Tabii ki beklentimiz vardı C Z tarafında. Şöyle buraya çok fazla temas olmuştu bildiğiniz gibi. Buraya bir daha temas ederler mi diye düşünüyorum. Ve bunu düşünürken de şunu söylüyorum size arkadaşlarım. Son noktalardayız, yani alım konumu için son fırsat bunlar diye düşünüyorum. O yüzden de büyük ihtimalle tokenlere, çok düşen tokenlere yüzde yirmi beş sokmayı düşünüyorum. C Z nerede olursa olsun. Çünkü zaten bir tane daha cephanemiz kalacağı için onu da şu noktaya saklayacağım C Z tarafında. Ha, oraya düşeceğini zannediyor muyum? Hayır, zannetmiyorum. Oraya büyük ihtimalle düşmeyecek zaten ama en azından şuralardan tepki alırız ve tekrardan C Z tarafında, e, Şampiyonlar Ligi fiyatlanması olacağı için, yani şu Şampiyonlar Ligi geliyor biliyorsunuz ki, bunun fiyatlanması olacağı için de aynen şöyle bir yükseliş senaryosuna gireceğini düşünüyorum C Z tarafının. Tabii ki şu an değil, Dünya Kupası bittikten sonra. Peki Dünya Kupası ne zaman bitiyor? Ayın on sekizinde Arjantin ve karşısındaki artık kim oynayacak? Saat onda Fransa ve Fas'ın maçı var. Eğer buradan çıkacak olan sonuçta tabii ki Arjantin'in rakibini belirleyecek. Bu da Arjantin tokeni tabii ki etki yaratacaktır. Ardından da bu final oynandıktan sonra da Dünya Kupası muhabbeti bitiyor ve Şampiyonlar Ligi muhabbeti başlayacak. Normalde Dünya Kupası muhabbeti olmasaydı tokenler zaten bu kadar fazla düşmeyecekti. Çünkü olay olmayacaktı. Beklenti ise Şampiyonlar Ligi'ne göre fiyatlanmaya başlayacaklardı ve tokenler de kendini çok daha hızlı bir şekilde toparlayabilecekti. Fakat herkes beklentiye girdi, işte Dünya Kupası falan geliyor, herkes alalım muhabbeti yaptığı için de tabii ki tokenlerin algoritmasına göre de sizi batırmaları gerekiyordu.
Bunu da başardılar. Tabii ki bizi değil, Dünya Kupası geliyor muhabbeti yüzünden girenleri batırdılar. Biz de dedik ki Dünya Kupası olduğu için zaten bunlar çökecek ve biz de almaya başlayacağız. Sonra da Şampiyonlar Ligi'ne doğru parayı ikiye katlayacağız. Bu kadar basit mantığımızdır. Evet, C Z'de beklentim şu andan itibaren, hatta dönüş sinyalleri zaten gelmeye başladığını söylemiştim. R S I tarafın illa tam dibe değmesine gerek yok. Geçen sefer buradan dönmüştü. Tekrardan buralardan dönebilir diye düşünüyorum. Yani burada çok hesap yapmaya gerek yok. Yok işte şuraya değsin de alayım muhabbeti yaparsak büyük ihtimalle şöyle bir çıkış gelince başlarız ağlamaya. Buna gerek duymuyorum ben. Zaten bir tane daha cephanemiz olmuş olacak. Zaten T R grafiğine bakınca C Z'nin mesela şöyle iki buçuklar, iki altmışlar bunun tam anlamıyla dönüm noktası olmuş. ikilere kadar bile düştü olmuş ama mesela Bitcoin şurada, e, on yedi bin altı yüze kadar çakılmıştı. Tüm her şeye batmıştı. C Z bile burada sadece bir buçuk liraya kadar gerileyebilmişti. Şimdi günümüze bakıyorsun iki altmışlarda. Zaten takıldığı konum iki iki buçuk arasıydı. Zaten o konumlardayız. Yani buralardan dönerse kimse C Z tarafına laf edemez diye düşünüyorum ki mantıklı da yani. Evet, bu akşam gerçekten ortalık karışacak ki beklentimiz o yöndeydi. Twitter'ı takip edin arkadaşlarım. Ben buradan her şeyi sizlere anlık olarak yayınlıyorum. E, anket açtık bir tane. F E D kararı öncesi B T C'deki yükseliş sizi korkutuyor mu diye. Herkes yarı yarıya. Gerçekten şu anda kimse karar veremiyor. Herkes korku içerisinde. Çünkü genelde böyle yükselişler belirgin olduğu anda kimse bunlara inanmıyor. Bakalım olacak mı diye. Onu da kontrol edeceğiz zaten akşama. Portföyde neler alabiliriz diye bakacağım. Çünkü aldığımız ürünlerde daha fazla düşenler var. Mesela Paris'e net bir şekilde ekleme yapılması lazım. Bakın P S G ekleme yapılacak büyük ihtimalle. City'ye yapmaya gerek yok çünkü aldığımız konumlarda hala. Inter'e gerek yok. Lazio ekleme yaparız büyük ihtimalle. Atletico Madrid ekleme yaparız büyük ihtimalle. Trabzon zaten aynı konumda. Juventus ekleme yaparız. Napoli ekleme yaparız. Barcelona ekleme yaparız. Yani bunlara bir yüzde yirmi beş daha ateşleriz diye düşünüyorum. Çünkü ucuzlar arkadaşlarım. Yani bunun sağ solu yok. Ne kadar çok şu moda girerseniz girin, işte tokenler düşüyor, tokenlerden bir şey olmaz diyorsanız deyin. Sonuçta bir gerçek var. O da lig bitecek ve şampiyonluk fiyatlanmaları gelecek. Üstüne üstlük de Şampiyonlar Ligi fiyatlaması gelecek. Yani bu tür ortamlarda tokene düşüş yönlü bakmak saçmalıktan ibaret değildir. Bu olaylar gerçekleştikten sonra düşüş yönüne bakmak çok daha mantıklıdır. Yani başladığı andan itibaren düşüş yönüne bakmak tabii ki daha mantıklıdır ama gerçekleşmeden önce şu Dünya Kupası muhabbetinde bile ne kadar çok güzel yükseldiklerini siz de biliyorsunuz. O yüzden şimdi toplayacağız. En kötü zaten Nisan ayında alayından iki katı vuracağız arkadaşlarım. Bunun sağ solu yok artık. Zaten tokenler iki yıldır aynısını yapıp duruyor. Bunu kaçırmaya niyetim yok. Siz de kaçırmayacaksınız zaten, rahat olun. Ama hepinizden şunu istiyorum. Tokenlere böyle gün içinde çok fazla bakmayın. İki kat emir dursun, ne olur ne olmaz. Dünya Kupası bitene kadar bakmayın. Dünya Kupası bittikten sonra da ekrandan gözünüzü zaten ayırmazsınız büyük ihtimalle. Şimdi gelin tokenlerden başlayalım. O G tarafına da bu arada ekleme yapabilirim. Şu andan söyleyeyim size. Buralardan bile alsam çok güzel potansiyele sahip olduğunu siz de görüyorsunuz. Yani O G tarafı da çok ucuz seviyelerde. E, Paris'e bakıyorsun, aşağı yönlü kırdı bu üçgeni, sert düştü. Toparlıyor kendini şimdi de. E, tekrardan şöyle ben Paris'e altılar üzerine atacağını düşünüyorum yakın zamanda. Tabii ki Bitcoin'de bunun etkisi olacaktır. A C Milan tarafı trendi kırdı, sürünmeye devam ediyor ona çarpa çarpa. Grafiğinden bile ne kadar ucuz olduğunu anlayabiliyorsun. Dibin dibinin dibinde oturuyor. Buralardan almayacaksın da Milan'ı nereden alacaksın diye sorguluyorum. Çok güzel konumda aslında kendisi.
Juventus'a bakıyorsun çok sakin hala. E, çıkmak tabii ki pek fazla istemiyor ama bunun da sonu gelecektir tabii ki. Juventus'u da bu arada alacağız buralardan tekrardan. yüzde yirmi beşi buradan ateşlemeyi düşünüyorum. Hatta bu videodan sonra bile bunu yapabilirim. F E D tarafından çıkacak olan kararlar çok fazla volatilite yaratacağı için büyük ihtimalle düşüş ve çıkışlar aynı anda gelecektir. İşte o arada da eklemeler yaparız diye düşünüyorum. Seviye soranlar için seviye fark etmiyor çünkü çok ucuzlar zaten. Gerek yok. Seviye ayırmaya gerek yok. Yani Barcelona'ya bakıyorsun üç kırklarda. Mesela Barcelona buradan bir dönmeye başlasın iki katı bizlere verecek diye düşünüyorum. Geçen sefer bile şöyle altı yetmişlere kadar mum atmıştı burada. Şimdi bu seviyelerden neden yapmasın diye düşünüyorum. City'ye bakıyorsun düşmüyor. Yani çok fazla hareket etmiyor çünkü ucuz. Dağıtmak istemiyorlar aşağıdan. Çok da belli aslında bunu yapmak istemedikleri. T R grafiğinde aşırı derecede ucuz ve şampiyonluğu oynayacak bir takım kendisi. Bunun burada işi yok. Yakın zamanda bunu buradan kaldıracaklar arkadaşlarım. Yakalayabilen varsa yakalasın. Evet, Lazio'da burada denemiştik. Demiştik ki riskli, o yüzden yüzde elli değil yüzde yirmi beş sokuyoruz. Normalde biliyorsunuz ki biz token alırken ilk başta yüzde elli sokarız ama buna yüzde yirmi beş attık çünkü riski vardı. Şimdi Lazio'ya tekrardan ekleme yapmayı düşünüyorum yüzde yirmi beş bir kısımdan. yüzde elli de zaten şurada sokacağım düşerse. Sanmıyorum oraya kadar düşeceğini ama olsun, biz garanti alalım işimizi. Trendi kırdı, bu saatte sonra retest yapmak isterse de seviyesini vereyim. dört doksan ikilere kadar gitme şansı bunun gerçekten var. Atletico Madrid ucuz. Ben buna tekrar ekleme yapacağım çünkü çok büyük potansiyel yatıyor bunda. Şöyle mumların sebeplerinden bir tanesi ucuz olmasından geliyor tabii ki. Bir tane adam piyasa emrini bir giriyor. Çok deli mum geliyor. Bunu da alacağım tekrardan. Porto'ya bakıyorsun düşen bir trendi var. Bak günlükte trendi kırmadı fakat dört saatlikte herkesi burada eledi. Bir daha içine girdi. Şimdi destek almaya başladı. Günlükte göstereceğim bunu size. Pardon, haftalığı açtım. Günlükte bakınca da alttan destek aldığımızı görüyorsunuz. Normalde buradan tepki alıp tam tamına şöyle Porto'nun üç yetmiş yedi buçuğa kadar gitmesi lazım. Ha, baktık bu yapıyı kırıyor. Yapıyı kırarsa da hedefi dört elli ikilere kadar bizleri götürüyor. Buna zaten Bitcoin ve C Z kararı verecek. O yüzden de bu akşam çok önemli. Santos'ta çok net konuşmuştum aslında sizlere. Trendi kırarsa düşer arkadaşlarım. Bunun kaçarı yok. Trendi kırdı ve aşağı desteğe kadar indi. Şimdi Santos tarafı tekrardan şöyle beş otuz yedilere kadar temas ederse büyük ihtimalle bunu buradan döndürmeye çalışacaklar. Potansiyeli de yüksek. Destekler de buradan geliyor zaten gördüğünüz gibi. Onun dışında Santos tarafında çok konuşulacak bir şey yok. Santos'tan daha güzel fırsatlar vardır. O yüzden de ben diğerlerini tercih ediyorum aslında. O yüzden Santos bende şu anda yok. Alfin'i konuşmayacağım. Kıpırdamıyor zaten, aynı konumlarda devam ediyor. Şimdi gelin şu Arsenal'i, işte Arjantin'i, Brezilya'yı, bunları konuşalım. Arsenal'e bakıyorsun fiyatı otuz iki lira. Zaten ucuz konumlardaydı. Aynen devam edecek yoluna. Büyük ihtimalle Arsenal'e ilk pump Nisan ayında gelecek. Onun dışında da öyle çok ahım şahım bir şey olacağını sanmıyorum. Arjantin'e bakıyorsun. Vallahi kumarı sağlam oynadınız belli ki. Çünkü bu gerçekten bir kumardı arkadaşlarım. Bu maçı kaybetseydi Arjantin'i şu anda yirmi lira olarak görecektik. Ama maçı kazandığı için Arjantin tarafı fiyat burada. Şimdi ne olacak? Eğer Arjantin kaybederse token yirmi liraya kadar düşer. Bak net konuşuyorum size. Token yirmi liraya kadar geriye çekilir kaybederse. Nereden yirmi liraya çıkardın peki? Geçmişine bakıyorsun Arjantin'in. Bunu zaten takıldığı konum yirmi lira, on lira, dokuz lira, sekiz lira, yirmi üç lira.
Bu konumlarmış. Bunun ne işi var doksan beş liralarda? İşte kumarı siz şu an oynuyorsunuz eğer hala buna sahipseniz. Görüyor musun bak Dünya Kupası finalini? Arjantin zaten şu an finalde. Ee, büyük ihtimalle maç başladığı an ve Arjantin kupayı kaldırdığı an büyük ihtimalle çökmeye başlayacak arkadaşlarım. Dikkatli olun çünkü beklenti satılır ama gerçekler acıtır diye söyleyip duruyordum aslında. O yüzden kumarı sağlam oynayan, ben bunu tabii ki almam yani. Bu soruyu bana lütfen sormayın çünkü ben bunu buradan alamam. Bu iddiaya giriyor, hatta çok az bir oranı var. Yani buradan doksan liradan yüz elliye çıksa bana ne, ama düşerse yirmi liraya düşüyor. Kaç kat düşmüş oluyor siz hesap edin artık. O yüzden buna yorumum nettir ve bu şekildedir. Brezilya tarafı çok netti zaten, iddiayı kaybedenler şu anda üç kat parası erimiş bulunmakta. Bunu yapacak bir şey yok. Ben bu yüzden bunları almıyorum zaten. Bu saatten sonra zaten Dünya Kupası dört yılda bir gerçekleşiyor diye biliyorum. Yavaş yavaş kendini kaldırır fakat öyle amşan bir hareket ben bundan beklemiyorum artık. Napoli'ye bakıyorsun elli lira. Napoli'yi tekrar ekleme yapacağım ben çünkü şampiyonluğa gidiyor. Yani bunu sağa sola yok. Napoli Şampiyonlar Ligi'nde var, şampiyonluğa gidiyor. Böyle bir token elli lirada işi yok diye düşünüyorum ki olmaması da lazım. Trabzon'a bakıyorsun al konumu. Fener'e bakıyorsun al konumu. Galatasaray'a bakıyorsun al konumu. Yani şunlardaki fırsat gerçekten her yıl geliyor. Her yıl bunları yirmiden işte alım konumundan toplayan adam parası ne kadar olursa olsun bir milyonun varsa iki milyon, iki milyonun varsa dört milyon, dört milyonun varsa sekiz milyon diye katlıyor, katlıyor, katlıyor. Adam zengin oluyor gidiyor arkadaşlarım. Bunu kaçırmayın. Bunlar çok güzel fırsatlardır. E, Roma'ya bakıyorsun. Roma'nın T R grafiğine bakıyorum bu arada. Roma bile yani neredeyse ucuz seviyelerde diyebiliriz. Yani en kötü nereye görmüş? yirmi dört liralı on dokuz liraları görmüş. İşte bu biraz riskli. O yüzden bende şu an Roma yok. Ama dolar grafiği zaten çok çok ucuz olduğu için isteyen deneyebilir diye düşünüyorum. Milan tarafı çok ucuz. O G tarafı çok çok ucuz ama bunda da riskler var. Fakat dolar paritesine göre ben alım yapacağım zaten O G tarafında. Göztepe alım konumda diye konuşmuştuk zaten on beş ile on iki lira araları. Yani şu an tepki almış zaten Göztepe tarafı da. Valencia'ya bakıyorsun. Valencia'nın zaten maksimum potansiyeli Nisan ayından önce en fazla yirmi beşi görür. Nisan ayında da büyük ihtimalle minimum kırkları göreceğini düşünüyorum. Şu anda toplama konumu Valencia tarafında. Şöyle on lira ve üzerinden toplarsa zaten on lira on beş lira arası toplarsanız büyük ihtimalle kazanma yakınsınız demektir. Çok ucuz seviyede, yani böyle bir şey yok. Bunun minimumda hedefi yetmiş liralar olarak gözüküyor aslında. Tutmaya devam edeceğiz. Mantık bu arkadaşlarım. Kafanızdan şunları çıkarmayın. Şampiyonlar Ligimiz var, lig bitimleri var ve tabii ki de Dünya Kupası'nın bitimi var. Bunlar bize çok büyük katkılar sağlayacaktır. O zamana kadar dayanabilen, o zamana kadar mantıklı yatırım yapanlar çok manyak para kaldıracaktır. Bunun sağ sol artık kalmadı. Evet, daha fazla uzatmaya gerek yok. Video sonuna kadar izleyen varsa teşekkür ederim. Çok sağ ol, var ol. Abone olanlar aramıza hoş geldi. Beğeni tuşuna basanlar da sonsuz teşekkür ederim. Yorumlarınızı okuyorum, merak etmeyin. Kendinize iyi bakın. Aşağıdaki bağlantılardan Telegram'a ve Twitter adresimize gelebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.